Merhaba, ben Yunus Emre Demir. E, Simav Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün sizlere danışmanlık tedbiri hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım. Genelde e, danışmanlık tedbirini uygulayanlara yönelik bu bilgilendirme. Evet, e, danışmanlık tedbiri nedir dersek, çocuğun bakımından sorumlu olan kimselere çocuk yetiştirme konusunda çocuklara da eğitim ve gelişimleri ile ilgili sorunların çözümüne yol göstermeye yönelik tedbirlere danışmanlık tedbiri denir. Evet, danışmanlık tedbiri uygulama süreci nasıl oluyor? Ee, önce e, yazı gelir. Size danışmanlık tedbiri konusunda e, görevlendirildiğinize dair. E, bu yazıyla birlikte bir de sosyal inceleme raporunun gelmesi gerekir. Eğer sosyal inceleme raporu yoksa e, sosyal inceleme raporunu talep ediyoruz. Çünkü e, SİR'de, yani sosyal inceleme raporunda çocuğa niçin danışmanlık tedbiri verildi ve genel olarak e, bilgiler vardır çocukla ilgili. Hani ekonomik durumu, eğitim durumu, sağlık durumu, psikolojik durumu, duygusal durum, e, herhangi bir sabıka durumları var mı? E, neyden dolayı veriliyor danışman tedbiri? Bunları e, sosyal inceleme raporunun içinden öğreniyoruz. Çocukla, veliyle görüşüyoruz. E, çocukla ilgili bilgi toplanmış oluyor. E, problemin sınırlarını belirleniyor. Yani problemi niçin öğrenmemiz gerekiyor? Danışmanlık tedbiri planını e, o probleme göre hazırlayacağız. E, nasıl yani? Mesela eğer ihmal bir istismar varsa ona göre e, bir plan hazırlamamız gerekiyor. Eğer özgüveni yetersizse, içe kapanıksa ona göre yapabiliriz. Ya da diyelim bir madde kullanılıyorsa, e, zararlı bir alışkanlığı varsa ona göre yapılabilir. Şiddet eğilimi varsa, saldırganlık varsa ona göre. Hani problemi bilmemiz gerekir. Eğer okuldan kaçıyorsa bu çocuk, okuldan kaçmasıyla ilgili ya da evden kaçma durumu ile ilgili bir danışmanlık tedbiri çıkarıldıysa bununla ilgili bir plan hazırlanır. Bu yüzden planı çok yapabilmemiz için problemin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Problemi de sosyal inceleme raporundan öğreniyoruz. Danışmanlık tedbiri uygulama planı hazırlanması, uygulama planının hakim onayına gönderilmesi. Yazı geldi, bizi görevlendirdiler danışman tedbiri için. Yazı gelir bize e, bildirildiğinden itibaren on iş günü içerisinde danışmanlık tedbiri planını hazırlayıp hakim onayına göndermemiz gerekiyor. Hakim onayını beklemeden e, planı uygulamamız gerekiyor. Bu şekilde uygulaması hani, e, nasıl yapılabilir? Hani iki haftada bir, ayda bir görüşme şeklinde yapılabilir. E, çalışmayı bu şekilde yapıyoruz. üç ayda bir rapordan ile ilgili bir şey göndermemiz gerekiyor. Süreç raporu. Hani çocukta ilerleme var, gerileme var mı, faydası oluyor mu? Ya da danışmanlık tedbirinin değiş, değiştirilmesi gerekebilir. Ek tedbirler gelebilir. Bunlarla ilgili süreç raporunu gönderiyoruz. En sonunda hani amaca ulaşıldıysa, hedefine ulaşıldıysa, istediğimiz kazanımlar kazandırıldıysa sonuç değerlendirme raporu orada gönderilebiliyor.
Evet, e, danışmanlık tedbiri hangi çocuklara verilir? E, korunma ihtiyacı olan çocuk, ceza sorumluluğu olmayan çocuk, ceza sorumluluğu olan ancak koruma ve destek ihtiyacı olan çocuk. Karara uyulmaması durumunda ne yapmamız gerekir? Diyelim danışmanlık tedbiri çıktı, veliyi aradık. Veli gelmek istemiyor, gelmeyeceğim diyor. Düzen e, sürekli gelemem oraya. Görüşmek istemiyorum. E, bu hizmetten yararlanmak istemiyorum diyor. Böyle durumlarda bu zoraki gelmesi gerekiyor. Biz e, kolluktan yardım talep edebiliyoruz. E, mahkemeye bildirip hani gelmediğini mahkemeden yardım isteyebiliriz. Mahkeme aileyi önce davetli gelmezse kolluk aracılığıyla gelmeye zorlayabilir. E, bir de aileye şunu bildirmemiz gerekiyor. Hani T C K iki yüz otuz iki e, gereği aile yükümlülüklerin ihlal kapsamında hani aile çocuğu getirmesi gerekiyor. Getirmezse dava açılabiliyor. Hani bunu veli ya da aile bildiği zaman daha dikkatli davranıyor, geliyor. Aileyi bilgilendirmemiz önemli. Evet, e, psikolojik danışman, sosyal hizmet uzmanı ya da psikolog, hani pedagog olabilir. E, danışmanlık tedbirini yürüten e, kişilerin yapması gereken sorumluluklar nedir? Danışmanlık hizmetinin verilmesi, yani e, çocuğun iyileşmesinin, iyi halinin artması için e, sürekli düzenli danışmanlık tedbiri hizmeti devam etmesi gerekir. E, mahkemeyi ara ara o belirli tarihlerde üç ayda bir e, süreç raporunda bilgilendirme yapması gerekiyor. E, gizlilik önemli. Çocuğun e, sabıkası varsa, bir suçu varsa bunu hiç kimseye bildirilmemesi gerekiyor. Gizlilik ilkesi gereği e, belgeler o şekilde mahkemeye göndermesi gerekiyor, gizli bir şekilde. E, Eğer e, bu süreç içerisinde bir suça karıştıysa çocuk ya da ihmal istismara da uğrayabilir danışma tedbiri sırasında. Bunu da size paylaşırsa hemen e, polise, jandarmaya e, bilgi vermemiz gerekiyor. Hemen bildirmemiz gerekiyor. E, korunma ihtiyacını bildirme. Diyelim çocuğun anne babası bakamıyor. E, zihinsel bir sıkıntısı olabilir ya da e, psikolojik bir sorunlar olabilir. Çocuğun korunma ihtiyacı varsa böyle durumlarda aile içerisinde bir e, tehlike varsa bu çocukla ilgili bunu da hemen e, bildirmemiz gerekiyor. Evet, hangi tedbirler veriliyor? Ee, danışmanlık tedbiri, eğitim tedbiri, bakım tedbiri, sağlık tedbiri, barınma tedbiri verilebiliyor. Ee, danışmanlık tedbiri aileye çocuk bakımı konusunda bilgilendirme şeklinde oluyor. Çocuğun da hani okuldaki başarısının artması, e, psikolojik durumunun daha iyi olması, e, kendisini geliştirebilmesi ya da belli başlı sorunları varsa onların çözümünü kendi başına yapabilmesi için bir destek şeklinde oluyor. Eğitim tedbiri eğer bu çocuk okula gönderilmiyorsa, okula gitmesi gerekiyorsa eğitim tedbiri çıkabiliyor. Bakım tedbirinde de yani anne babası bakamıyor olabilir. E, bakım konusunda sıkıntı yaşayabiliyor olabilir. Öyle durumlarda bakım e, tedbiri olabilir. Ya da oradan alınması gerekebilir. Barınma tedbiri olabilir. E, sağlık tedbirinde ise şeydir yani e, sağlıkla ilgili bir sorun varsa diyelim çocuk geldi hani e, psiko, e, tedbir sırasında görüşmelerinizde e, baktınız e, bir psikiyatriste gitmesi gerekiyor. Hani ilaç kullanması gerekebilir. Hani e, böyle durumlarda da sağlık tedbirinde isteğinde bulunabilirsiniz. Hani çocuk kendisine zarar veriyor. E, bir psikiyatriyi görmesi gerekiyor. Bundan dolayı bir sağlık tedbirinin verilmesi konusunda diye raporunuzun sonuna ekleyip e, sağlık tedbiri de isteyebilirsiniz.
E, danışmanlık tedbirini söylemiştik. E, tekrarlayayım. E, çocuğun bakımından sorumlu kimselere çocuk yetiştirme konusunda çocuklara da eğitim ve gelişmeleriyle ilgili sorunların çözümünde yol göstermeye yönelik olarak verilen koruyucu ve destekleyici tedbire danışmanlık tedbiri diyor. Evet, e, Aile, e, okul, aile ve sosyal çevresiyle uyumlu güçlendirmek ve yeteneklerine uygun meslek sahibi olmasını sağlamak, madde kullanımı, davranış bozukluğu, cinsel istismar, ergenlik sorunları, öfke kontrolü, ailede parçalanma, aile içi iletişim problemleri konusunda psikososyal ve eğitsel destek hizmetleri olarak uygulanır. Evet, e, tedbirle e, tedbir kararını ne zaman sona erdirebilirsiniz? Hakimin isteği doğrultusunda sona erebilir. Tedbirle ulaşılmak istenen amacın gerçekleşmesi, tedbirin istenilen sonucu sağlamaması nedeniyle değiştirilmesi gerekebilir. Ya da çocuk on sekiz yaşına girmesi durumunda tedbir kalkar. Danışmanlık tedbiri. Evet, e, danışmanlık e, tedbirini e, planını hazırlanırken neye dikkat ediyoruz? Evet, danışmanlık tedbiri uygulamaları el kitabı var. E, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Özel Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün şeyinden, yayınından. E, danışmanlık tedbiri uygulamaları el kitabı. Bunda örnek olaylar var. E, hangi durumlarda nasıl plan hazırlanacak oturumlar şeklinde e, konmuş ve e, genel bir bilgi de mevcut. Yani danışmanlık tedbirini uygulayacak kişilerin daha önce bu kitaptan e, göz atarak, e, bir okuyarak e, başlaması daha faydalı olur. E, bu kitap bize rehber olsun diye. Hani illa bu kitabın içindeki aynı bilgiler girilecek e, şart e, değil. Yani siz kendiniz de hani çocuğun durumuna göre, ihtiyacına göre bir plan hazırlayabilirsiniz. Evet, e, örnek bir plan e, dedim. E, örnek planın ilk sayfasında tedbir kararı bilgileri diyor. Karar veren mahkeme, bu mahkeme bulunduğunuz mahkeme olabilir, aile mahkemesi olabilir, ceza mahkemesi olabilir, çocukla ilgili. Karar tarihi ve numarasını ekliyoruz. Tedbir kararının türü ve süresi diyor. Danışmanlık tedbiri. Tedbir kararının verilme nedeni beş bin üç yüz doksan beş sayılı yasa, sosyal inceleme raporunda istendiği için bundan dolayı verilmiş. Kararın uygulayıcı tebliğ tarihi. Hani size görevlendirme verildiğinde hani bu danışmanlık tedbirini hazırlayın diye o tarihi yazıyoruz. Hazırlayanın adı soyadına sizin adınız. Hangi kurumda çalışıyorsanız e, kurumun adı, iletişim bilgileri. Hani kendi telefonunuzu vermek istemiyorsunuz. Çalıştığınız iş yerinin telefonunu verebilirsiniz. Ben o şekilde yapmıştım. E, çocuğun bilgileri, T C kimlik numarası, adı soyadı, baba adı, anne adı, e, doğum yeri, tarih, öğrenim durumu, anne baba sağ mı, birlikteler mi, hani boşanmışlar mı, ayrılar mı? Velayet, vesayet ve kayyum durumu. Yani çocuk kimin yanında kalıyor? Eğer boşanmışlarsa annenin yanında kalıyor, babanın yanında kalıyor. Anne baba boşanmış, babaannenin yanında kalıyor ya da anneannenin yanında kalıyor şeklinde e, bunu yazmamız gerekiyor. E, çocuğun ikamet ettiği adres ve çocuğa ulaşabilmemiz için telefon numarasını da e, buraya ekliyoruz.
Evet, e, danışman tedbiri uygulama planı e, e, bu şekilde çocukla ilgili en az sekiz oturum, e, aileyle ilgili dört oturum olacak şekilde e, planı hazırladım. E, planda öngörülen görüşmenin konusunu yazıyoruz. E, görüşmenin amaç ve kazanımı ve yapılacak çalışmanın tarihi. E, veliyle de aynı şekilde hani e, öngörülen görüşmenin konusu, görüşmenin amaç ve kazanımı, yapılacak tarih. Benim örneğimde e, akran baskısına hayır diyebilme, e, mahremiyet eğitimi, iletişim becerileri, öfke kontrolü, e, e, güvenli ilişkiler kurabilme, hayır diyebilmenin önemi şeklinde planı yazmışım. Aileye yani anne babasına yönelik de ilk oturum tanışma, kendini kişisel özelliklerine göre kavrar, kazanım bu. İletişim ve ilişki e, öngörülen görüşmenin konusu, iletişimde etkin dinleyebilme, anne baba rolü ve temel ihtiyaçlar, e, ailedeki rollerin farkına varma, aile tutumları, yetkin anne baba tutumlarına uygun davranabilme. Bu şekilde e, e, plan hazırlıyoruz. Altta hazırlayan, uygulayan uzmanın e, adı, soyadı, ünvanı, e, yanda velinin e, adı, soyadı, imzası e, şeklinde veliye de imzalattıktan sonra e, hakim onayına gönderiyoruz. E, en üst kısımda da esas no, karar no. Hani mahkeme kararındaki e, hangi, tanışma tedbiri verilen e, karardaki esas no, karar no'yu da giriyoruz. Yanında da tarih var en üst sağ köşede. Bu şekilde altta da e, tarih var. E, hakimin onayını beklemeden e, bu planı uygulamaya başlıyoruz. Bu plan e, başta da söylediğim gibi on iş günü içerisinde, hani bize bildirildiğinden itibaren on iş günü içerisinde bu planı hazırlayıp mahkemeye göndermemiz gerekiyor. Mahkemeden sonucu beklemeden çalışmamızı devam ettiriyoruz. Evet, e, hangi kaynaktan yararlanıyoruz? Danışmanlık tedbirler uygulamaları el kitabından. E, bu bize rehber şekilde hazırlanmış, e, yolda gösteriyor. Evet, e, danışmanlık tedbiri ile ilgili e, soru cevap kısımlarından da size birkaç bilgi vereyim. E, tedbir kararı neye dayanmaktadır? E, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, Türk Ceza Kanunu ve Çocuk Koruma Kanunu kapsamında düzenlenmektedir. Bunlara göre danışmanlık tedbiri çıkarılıyor. Destekleyici ve koruyucu tedbirin farkı nedir? Destekleyici tedbirler çocuğun ailesinin yanında danışmanlık, sağlık ve eğitim alanında desteklenmesidir. Koruyucu tedbirler ise geçici ya da sürekli olarak çocuğun e, e, kurum bakımına ve gözetimine alınmasına da e, koruyucu tedbir deniyor. Danışmanlık tedbiri nedir? Başta da dediğimiz gibi çocuğun ailesine çocuk bakımı konusunda bilgilendirme, çocuklara da eğitim ve gelişimleriyle ilgili sorunların çözümünde yol göstermeye yönelik tedbirdir. Eğitim tedbiri çocuğun bir eğitim kurumuna, gündüzlü veya yatılı devamına, iş ve meslek edinmesi amacıyla bir meslek veya sanat edinme kursuna gitmesine veya meslek sahibi bir ustanın yanına yahut kamuya ya da özel sektöre ait iş yerlerine yerleştirilmesi yönelik tedbirlerdir.
E, bakım tedbiri nedir? Çocuğun bakımından sorumlu olan kimsenin herhangi bir nedenle görevini yerine getirememesi halinde çocuğun resmi veya özel bakım yurdu ya da koruyucu aile hizmetlerinden yararlandırılması veya bu kurumların yerleştirilmesine yönelik tedbirlerdir. Sağlık tedbiri nedir? Çocuğun fiziksel ve ruhsal sağlığının korunması ve tedavisi için gerekli geçici veya sürekli tıbbi bakım ve rehabilitasyonuna, bağımlılık yapan maddeleri kullananların tedavisinin yapılmasına yönelik tedbire de sağlık tedbiri denir. Barınma tedbiri, barınma yeri olmayan çocuklu kimselere veya hayati tehlikede olan hamile kadınlara uygun barınma yeri sağlamaya yönelik tedbirlerdir. Ee, yani barınma tedbiri de önemli. Ee, devletimiz her türlü tedbir imkanını sağlıyor. Hani kamuoyunda ya da medyada ya da e, dizilerde falan genelde olumsuz gösterilmeye özen gösterse de e, devletimiz elinden geldiğince çok iyi şekilde koruyor. Yani bu barınma tedbirinde bile hani kimlik değiştirme bile var. Hani e, annenin e, sağ, hayatını korumak için gerekirse kimliğini bile değiştirebiliyorlar, yerini değiştirebiliyorlar. Her türlü devlet desteğini sağlıyor. Çocuklarla da ilgili yani hani yurtla olabildiğince devletimiz e, diyor ki hani ailesinin yanında, yani ailesinin yanında bulunsun, biz e, para desteği de verebiliriz diyor. Hani çocuğa bakamayacak durumdaysa, ekonomik durumu yetersizse ama olabildiğince ailesinin yanında büyüsün diyor. En e, son ihtimal e, çocuk yurtlara alınıyor, yani koruma altına alınıyor. E, ve yurtlarda da hani elinden de çıkan yurttan çıkan kişiler de on sekiz yaşını çıkınca hani e, sokağa bırakılıyor gibi şey yok. Yani böyle medya olumsuz şey yapabiliyor. Onlara inanmayın. Devlet e, e, yurtta kalan öğrencilere meslek edindiriyor. E, bir iş yerine yerleştiriyor. Memur olarak atayabiliyor. E, e, iş imkanını sağlıyor. Hani o çocukları e, sahipsiz bırakmıyor. Elinden gelen her türlü desteği veriyor devletimiz. E, biz de hani halk olarak, millet olarak destekleyebiliriz. Hani bu sevgi evlerinde yardım edebiliriz. Bu da e, koruma e, kararı olan, ihtiyacı olan çocuklara hani e, aile olarak yardımcı bulunabiliriz. Bakımında yardım edebiliriz. Hani e, elimizden gelince destek verebiliriz. Evet, e, e, danışmanlık tedbiri bu şekilde. E, bizim bilmemiz gereken şey şu: hani e, planı yapıp uyguluyoruz. E, çocuk için hani olabildiğince hani daha iyi gelebilmesi için elimizden gelen e, desteği gösteriyoruz. E, bunlara ihtiyaç olduğu için danışmanlık tedbiri çıkarılıyor. Yani ihtiyaç olmadığı zaman çıkarmıyor ama bazen e, yaşlarda hani hata olabiliyor. Hani diyelim bir yaşındaki çocuğa da danışmanlık tedbiri çıkarılıyor. Normalde anne babasına danışmanlık tedbiri çıkarıldığında biz e, çocuk bakımı ile ilgili anne babaya tedbir uyguluyoruz ama bir yaşındaki çocukla konuşulamayacağını, psikolojik danışma yapılamayacağı için e, nedir? Hani biz raporumuza yazarız. Hani bir buçuk yaşındaki çocuğa danışmanlık tedbiri çıkarmış, annesi ve babasına yönelik e, danışmanlık tedbiri planı ekte sunulmuştur. E, çocuk e, e, psikolojik danışma yapılma imkanı olmayacağı için e, e, çocukla ilgili danışmanlık tedbiri e, planı hazırlanmamıştır. Gereğini bilgilerinizi arz ederim şeklinde raporu yazıp gönderebiliriz. Yine e, zihinsel yetersizliği olan, e, kendisini ifade edemeyecek çocuklarla da danışmanlık tedbiri çıkabilir. Yine bunlara da e, Anne babaya yönelik bir danışmanlık tedbiri faaliyeti yürütülebilir. Ama çocukla görüşme yapılamayacağı için hastane raporu ekte sunulup çocukla danışmanlık tedbiri yapılamayacağından dolayı e, e, gereğini bilgilerinizi arz ederim şeklinde yazıp e, şey, şey yapabiliriz. Danışmanlık tedbirinin sonlandırmasını isteyebiliriz. Sadece çocuğa yönelikse. Anne babaya yönelik danışmanlık tedbiri faaliyetlerinde zaten e, e, en az dört oturum olacak şekilde üç aylık bir plan e, yapılabiliyor. üç aylık süreç olması gerekiyor e, şey danışma tedbiri uygulamasının. üç aydan az olamıyor. E, o şekilde daha fazla da yapabiliriz. Hani çocuk için de öyle, hani sekiz oturum en az e, ama sekiz oturumdan fazla da yapabiliriz. E, baktık e, planımız bitti. E, çocukla görüştük, daha çok ihtiyacı var. Farklı bir şekilde tekrar danışmanlık tedbiri planı hazırlayıp yeniden e, danışmanlık tedbiri fiyatını e, faaliyetini devam ettirebiliriz. Çocuğun durumuna bağlı, hani eğer e, istenilen kazanımları kazandıysa diyelim, e, öğrenci okuldan kaçıyor, okula gitmek istemiyor ama bu yaptığınız faaliyet boyunca artık okuluna düzenli devam etmeye başladı. Öz farkındalık düzeyi arttı. Bu sorun ortadan kalktı. Danışmanlık tedbiri raporunda bunu bildirip istenilen amaca ulaşıldığı için danışmanlık tedbirinin kaldırılması konusunda gelen bilgilerinizi arz ederim şeklinde yazıp raporun sonuna ekleyebiliriz. Danışmanlık tedbirinin kaldırılmasını hakimden isteyebiliriz. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.